Evet arkadaşlar, Çobankaya'da Softaboğan Şelalesi'ne gitmek için yola çıkıyorum birazdan. Bilmediğim bir parkur ama işaretler falan var diyor tabelada. Birazdan başlıyorum yolculuğa. Yine Uludağ'dayız bugün. Birazdan Softaboğan Şelalesi'ne doğru yola çıkacağım. Görüyorsunuz değil mi şu tabiat harikasını? 1900 metre yukarılardayız. Uludağ'ın Çobankaya mevkinin 300-400 metre aşağılarında, kuzeyine doğruyuz aslında. Aşağıda gördüğünüz ormanlık alan, bir düzlük belki görüyorsunuz. Düzlükten sonra bir çamlık ormanlık alan var. O ormanlık alanın içlerinde 2 kilometre kadar yürüyüp Softaboğan Şelalesi'ni göreceğiz. Dikkatli olun dediler. Yabani hayvan olabilir. Yer yer kar var dediler. Bakacağız artık. Başımıza neler gelecek veya gelmeyecek göreceğiz. Her şey nasip kısmet. Evet, ekipmanlarımız bir fotoğraf makinamız var. Bir de ufak kameramız var. Başka da bir şeyimiz yok. Hafif bir teçhizatla yola çıkmak istedim. Çünkü 2,5 kilometre bir ne olduğunu bilmediğim bir yol var. Kar da olabilir. Ki buradan olduğunu tahmin ediyorum. Bataklık olabilir. Evet güzel insanlar. Çobankaya'da Softaboğan Şelalesi'ne doğru yürüyüşe geçtik. Yer yer karlı bölgeler var. 2,5 kilometre yürüyüşümüz var. Parkurda işaretler varmış. Bakacağız bakalım. Ben bir tane işaret görmedim daha. Dur bakalım. Ne çıkacak altından. Köyü bulduk. Fakat çok güzel su kapatmış. Bakalım şimdi nereden dalacağız. Hangi yönden gitsek? Buradan herhalde gidelim. Suya batmadan gideriz inşallah. Evet, şimdilik iyi gidiyor. Bakacak Çobankaya yolundan yaklaşık 500 metre aşağı indik.
Gördüğünüz gibi burada birileri zamanında ağacı güzel halletmişler arkadaşlar. 2,5 kilometre yolun hemen hemen 1 kilometresini geldik sanıyorum. İşaretlerden bahsettiler ama ben bir tane işaret hala görmedim. Okuduklarımızla ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sultan Selim Çeşmesi'ndeyiz. Evet arkadaşlar, nihayet Softaboğan Şelalesi'ni buldum. Küçük bir şelale olduğunu biliyorduk zaten. Karşıya geçebilir miyiz diye bakıyorum. Geçeriz. Fazla zorlanmadan geçeriz tahminim. Evet. Çok güzel yerler, evet. Gördüğünüz gibi harika yerler. Ayı ayağı izine benzer bir şey de gördüm orada. Çaktırmadan devam ediyoruz. Neyse, burada başımıza bir şey gelirse haberleri olur. Haber verdik yetkililere. Bir yandan ben fotoğraf da çekiyorum. Evet. Evet. Burası tehlikeli. Buradan çıkalım. Çıkabilirsek. Buradan daha rahat çıkarız. Hemen hemen geldiğimiz yol burası gibi.
Güzel insanlar, dönüş yoluna geçtim. Softaboğan Şelalesi'ni görmek istiyordum ne zamandan beri. Muradıma erdim. Dönüş yolundayım. Yer yer bodur ağaçlar. Karın erimesiyle beraber yer yer bataklık. Çam ormanları zaten muazzam. Göreceksiniz filmde. Evet arkadaşlar, kar sularının erimesinden yer yer kar, yer yer hafif çok az bataklık. Akan dereler var çünkü. O yüzden zorlanıyoruz. Bakın bu yerde gördükleriniz hayvan izi. Bunlar hayvan izi. Kapanmış, biraz kar yağmış. Herhalde 3-4 günlük bir şey bu. Kapanmış. Geldiğimiz yön arkadaşlar. Ta karşıda tepe görüyorsunuz, çamlık. O çamlığın altı. Devam. Bakın burada da hayvan izleri var yerde. Evet arkadaşlar, Softaboğan Şelalesi'ni görüntüledik. Harika yerlerdi. Ben çok memnun kaldım. Umarım sizler de beğendiniz. Valla değdi. Gittiğime gezdiğime değdi. Belki herkesin daha evvel gördüğü yerlere gittik. Bence çoğunluk hala gitmemiştir buralara diye düşünüyorum. Çünkü gördük yani. Bursa'nın yerlisini bile, Bursa'da uzun seneler yaşamış olan insanlara bile sorduğumda Türkiye'nin en büyük kent ormanının kendi illerinde olduğunu bilmiyorlar, görmemişler, gitmemişler, nerede olduğunu bilmiyorlar. Bir bakıma onlar da haklılar. Güzel insanlar, abone olmayı unutmayın lütfen. Ben çekeceğim çünkü ben bunu hobi amaçlı yapıyorum, hoşuma gidiyor. Zaman buldukça dolaşıyorum. Siz ister beğenin ister beğenmeyin demeyeceğim ama ben çok gayret ediyorum beğenin diye. Değişik yerler göstermeye hakikaten gayret ediyorum. Severek de bu meşgaleyi sürdürüyorum. Artık Allah'a emanet olun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Uludağ Çobankaya'dan.